Evet arkadaşlar. Şimdi size e, bir acı gerçeği açıklayacağım. E, bazılarınız üzülecek buna yani. Şimdi arkadaşlar siz e, kafanıza göre bir sistem kurmuşsunuz. Neymiş? E, sadece Smule'de paylaşırım. E, başka yerde paylaşmam. Peki alttaki seçeneklere baktınız mı? Ne yazıyor? Ne görüyorsunuz orada? Orada ne yazıyor biliyor musunuz? YouTube yazıyor değil mi? E, başka ne yazıyor? Twitter yazıyor. Başka ne yazıyor? Facebook yazıyor. Bunlar da paylaşılmasına müsaade ediyorsunuz anlamına geliyor. Siz kafanıza göre bir sanatçılık yapamazsınız. Bizi burada uğraştırıyorsunuz. Defalarca uğraştırıyorsunuz. Sizlerden e, izin falan istenmiyor. Siz bu izini otomatik veriyorsunuz. Smule'yi bir çocuk aracı olarak kullanamazsınız. Smule bu profesyonel arenadır. Yani bir profesyonel e, paylaşımlara müsaade eder. Öyle sizin kafanıza göre bu iş olmaz. O zaman beğenmiyorsanız sitenizi silersiniz. Bu işten de ayrılırsınız. Benim size tavsiyem bu. Bunun dışında yapanlar hakkında işlem yapılır. Benim bildiğim kadarıyla bu. Ve Smule'den rica ediyorum, her ülkenin vatandaşına göre lütfen şey göndersin, e, yazıtını göndersin. E, bunu nasıl yapacaklarını, şartlarını nasıl yapacaklarını açıklasın. Tekrar tekrar göndersin. Bunların kafası hala çalışmıyor bazı şeyleri. Yani sizler paylaşım yapıyorsunuz. Ben paylaşım yapıyorum. Benim paylaşımımı paylaşımlarla e, yapıyorlar. Yani benim paylaşımımı bile kullanıyorlar Smule. Defalarca kullanıyor. Başka başka kimselere atıyor. Hiç tanımadığım kimselere bile atıyor. Bu hakkı var. E, bu paylaşım e, yapmak için yapılan bir yerdir. Smule yani bir profesyonel arenadır. O insanların kendisi göstermesi adınadır. Paylaşımlarınızda eğer yani kötü şeyler kullanıyorsanız, kötü malzeme kullanıyorsanız bundan dolayı suçlanabilirsiniz. Onu uyarayım. Yani Smule kısacası profesyonel arenadır. Yapmanız gereken şey, eğer paylaşım yapmayacaksanız, bu dediklerin şartları kabul etmiyorsanız en kısa zamanda sitenizi silmenizi öneririm. Tamamen silip bu Smule'den çıkmanızı öneririm. Yani paylaşım yapmıyorum ben, e, Smule'den başka paylaşım yapmak istemiyorum diyorsanız sileceksiniz e, o zaman. Tamamen videolarınızı sileceksiniz. Tamamen sitenizi kaldıracaksınız. O o sitede yayınlarsa onun suçu, suçu ona kalıyor. Yani siz e, paylaşımlarınızı kaldırmak zorundasınız. Bunu belirteyim. Sitenizi de kaldırmak zorundasınız. Silmek zorundasınız. Kapatmak zorundasınız.
Bunu belirteyim. Öyle kafanıza göre bir sanatçılık düzeni yok. Yani ne bana göre var, ne size göre var, ne de başkasına göre var. Burası bir profesyonel arena. Çocuk arenası değil. İstediğiniz gibi istediğiniz şartları koyamazsınız. Yani sanatçı uğraşacaksınız, klip yapacak. Ondan sonra siz neymiş YouTube'a atmayacaksınız. Bu nasıl hikaye ya? Ben bunu anlamıyorum yani. Anlamak da istemiyorum. Diğer anlayanlar varsa bana gelsin. Öyle bir şey yok yani. Orayı silemezsiniz yani. Sitenizi tamamen silin. Öyle gelişi güzel her siteye girmeyin. Paylaşımda bulunmayın arkadaşlar. Yani kaç kere uyardık sizi. Tekrar tekrar uyardık. Bu, bunlar yapılanlar hakkında suç dilekçesi bulunabiliriz. Haberiniz olsun. Bu dediğim şartların dışında hareket edenler. Yani gereken bir cezası vardır bu işin. Öyle kafanıza göre bu işi yapamam ama ha, kader kurban olmuşsunuz, ona bir kimse bir şey demiyor. O zaman sitenizi silersiniz, kaldırırsınız. Tamamen şarkıcılığı evinizde yaparsınız. Profesyonel arenalarda değil. Teşekkür ederim efendim. Ali Ersin Varol'dan ayrılmayın. Ben şikayetçiyim şahsen yani, öyle paylaşım falan bulunmam. Ne demek oluyor? Paylaşım yapacağız yani. Biz bir aileyiz, bir paylaşım yapmamız lazım. Çok sağ olun efendim. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.